Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Oo sevgili çocuklar, neredeyiz? Bir ormandayız ve bisikletimizle beraber gidiyoruz. Ama bisikletimizin rengi kırmızı. Bakıyorum, ışığımın rengini değiştirmem gerekiyor. Bastım. Süper. Kırmızıyla devam ediyormuşuz. Harika. Oo. Devam devam devam. Boyaları aldık. Kırmızı renkle devam ediyorum. Süper, hadi az kaldı. Dayan lütfen, dayan. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şahane. Uh-oh. Kırmızıya tekrar basıyorum. Kırmızı ile devam ve hızlanıyorum. Uh-oh. Wow, çocuklar gördünüz mü rampayı nasıl çıktığımı? Ve sihrimi doldurdum. Gökkuşağımın ilk rengi mor. Süper. Hadi devam edelim. Yanan ışığı takip etmemiz gerekiyor. Çocuklar siz de bana yardım edin lütfen. Hangisi yanıyorsa? Aha, mor. Mor yandı ve ben işaretledim. Wow, şuna bakın. Hadi, hadi devam et. Ay, yine yanana tekrar mora basıyorum. Yandıkça benim basmam gerekiyor çocuklar. Bazen ben unutuyorum. Ne olur oradan siz basın, olur mu lütfen? Oradan siz basın. Aha, yeşil yandı. Yeşile bastım. Yeşil. Şahane. Ay, gidiyoruz. Aha, yine mor yandı. Hoppa! Zıpladık ve aldık. Çok az kaldı sihrimizi doldurmaya. Çok az kaldı. Yeşil yere geldi. Yine mor yandı ve mora bastım. Topladım topladım bütün boyaları. Ay, yine gökkuşağına geldik. Acaba ikinci rengimiz ne? Mavi. Evet çocuklar, bisikletin arkasında sihirli bir tane şişe var. Ve o şişeyi dolduruyoruz, biliyor musunuz? Hangi renk dolduruyorsak gökkuşağımız o oluyor. Yine kırmızıya bastık. Ve boyaları topluyoruz. Ay, bu sefer açık mavi dolduruyoruz. Görüyorum ben burada, bakın. Sihirli kutuya bakın. Açık mavi doluyor. Şahane. Bisikletimin lambasının rengi de yeşil. Yeşille devam ediyorum. Süper süper süper.
Evet, mavileri topluyorum. Mavileri toplamaya devam ediyorum. E o yeşil düğmeye bastık. Aha, topladık, hem de kocaman topladık. Yeşil fırçanın içindeki bütün mavi renkleri aldık. Açık mavi, gök mavisi. Hop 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 hop. Haydi bakalım, az kaldı, az kaldı toplamamıza. Evet. Yine yeşil renk yandı ve ben topladım. Yo çocuklar. Hadi ne olur yan artık. Aha, yandı ve ben de bastım. Evet. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hoppa. Evet. Topladık ve bitirdik çocuklar. Yaşasın. Gökkuşağımın üçüncü rengi açık mavi. Yaşasın. Oo, devam ediyorum. Bu sefer renkler üçe çıktı çocuklar. Ay, olmadı. Alamadım ben onu. Mor renge basıyorum. Ve toplamaya başladım. Aa, çocuklar, yeşil rengi topluyorum. Bakın belli oldu. Hii, döküldü.
Devam, yine mavi. Evet. O yeşil. Yeşile bastım. Bastım ve kapı açıldı çocuklar, gördünüz mü? Oo, bunu yeni keşfettim. Maviye basalım, içeri girelim. Oo, tamam, şimdi anladım ben. Demek ki çocuklar, yol üzerindeki engellerde hangi renk varsa benim ona basmam gerekiyor ki boyaları toplayabileyim. Tamam, şimdi çözdüm. Mora basmam gerekiyor. Yaşasın. İşte bu kadar. Maviye basayım, alayım bunları da. Mor fıçı, mor fıçı geldi ve ben bastım. Ay, yeşil kapı, yeşil kapı açtım. Açtım, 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 bastım, açtım. Mavi, maviye zıpla. Evet ve bitirdik galiba çocuklar. Wow! Yeşil renk çok güzel oldu çocuklar, gökkuşağımız. Ay, ay yeşil fıçı. Aldım seni. Bu sefer sarı renk topluyoruz. Ay. Ay topladım. Mavi, tüh kaçırdık onu ya. Maviye basmam gerekiyordu. Basamadım ya. Mora bastık, zıpladık ve boyalarımızı topladık. Ay mavi, mavi bastım. Evet, mavi engeli gördüm ve bastım. Boyaları topladım. He. Mavi fıçı. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ne gelecek acaba? Oo, kaçırdım bunu. Rengi göremedim çünkü. Mora bastım, zıpladım, boyaları kaptım. Mor fıçı, gel bakalım. Yeşil kapı, yeşil kapı. Ay az kalsın çarpıyorduk. Mor, mor. Ay geciktik ama çocuklar, geciktik, geciktik. Vallahi geciktik. Mavi fıçı bastım ve aldım. Hadi az kaldı. Hadi çok az kaldı. Mavi, mavi zıpladım, topladım. Yeşil kapı, yeşil kapı. Açıl. Of çocuklar çok heyecanlı ya. Ay mor. Bastım, evet, rampadan çıktım. Mor, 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 mor. Evet, işte bu kadar.
Mavi, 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 mavi. Maviye bastım. Siz de bana yardım edin çocuklar. Siz de orada ekrandan basın ya. Yardım edin bana. Mavi. Bastım ve bütün boyaları kaptım. Evet çocuklar, çok az kaldı gökkuşağın bitmesine. Sarıyı da koydum. Harika oldu. Hii, çok zorlaştı işim. Dört tane renk oldu şimdi. Yeşile bastık. Ve kırmızı renk boyayı mı, turuncuyu mu topladık? Turuncuyu toplamışız. Yeşil fırça. Bastım. Mor. Mora bastık. Hadi siz de söyleyin. Acaba önümüzdeki engel hangi renk olacak? Bakıyorum. Mavi, mavi, mavi ama kaçırdım. <laughs> Mor fıçı. Ben de mora bastım. Yine mor fıçı, içindeki boyaları kap. Evet. Ay, mavi rampa. Tatam. Ne kadar güzel zıplıyorsun sen öyle ya. Mor mor. Ay, kaçırdık. Mavi fıçı. Ay, yeşil. Yeşil, yeşile bastım. Ve bakıyorum bakayım. Kırmızı, kırmızı. <laughs> Yakaladım seni, tamam. Çok az kaldı çocuklar. Mor fıçı, mor fıçı. İşte bu kadar. Hadi. Yine mor rampa. Evet. Kırmızı, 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 kırmızı. Hoppa, tamamdır. Seni de aldık. Hii, mavi fıçı. Evet çocuklar, basınca bizim lambamızın rengi de değişiyor. Ay, kırmızı. Hmm, kaçırdık. Yeşil, yeşil fıçıya bastık. Ay, mor, mor, mor. Kaçırdık. Yeşil. Hoppa, tamamdır. İşte bu kadar. Yeşil, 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 yeşil. Bakayım. Ay, mavi. Hmm, çok az kalmıştı ya. Of. Mavi kapımızı açtık. Boyalarımız dökülmedi. Ay, yeşil fıçı. İşte bu kadar çocuklar. Bütün boyaları topladık. Tatam, son bir rengimiz kaldı. Ay, acaba hangi renk, çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Of. Dört tane renk var şimdi, bir de turuncu geldi. Ay, yeşile bastık ve zıpladık. Mavi. Haydi maviye basalım. Koyu mavi.
Oh, mor, zıpla. Mavi yol, hadi bastık. Oh, çok hoşuma gitti çocuklar, bu çok eğlenceli. Ay, mavi kapı, tamam. Bas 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 bas. Ay, yeşil mi? Hmm, kaçırdık, boyaları toplayamadık. Turuncu. Evet. Mor, mor fıçı patlat. Yine mor fıçı. Ay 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 ay, kapı açıl. Of, az kalsın boyalarımız dökülüyordu çocuklar. Mavi fıçı. Bastım. Yeşil, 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 yeşil yol. Hoppa, bütün boyaları nasıl topluyoruz ama çocuklar. Bakıyorum. Mor. Zıpla gelsin. Hii, turuncu kapı. Açıl. Açıldı. Açıldı. Of. Oh, çok rahatladım. Yine ay turuncu bastım ve boyaları kaptım. Yeşil rampadan zıpla bakalım. Yeşil yol. Bakıyorum bakıyorum. Ay, mor rampa. Tam zamanında bastık çocuklar. Tam zamanında. Ay, yeşil. Of, az kalsın yine kaçırıyorduk ya. Turuncu fıçı. Patlattık seni. İşte bu kadar. Yeşil. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Ay, mavi ama kaçırdık. Tüh. Tüh tüh tüh. Turuncu zıpla bakalım. Çok az kaldı. Doldurmamıza iksirimizi çok az kaldı. Yeşil. Evet. Mavi fıçı. Bakıyoruz. Mavi rampa. Çok az kaldı çocuklar, dolmasın. Ay, mor mor mor. Hii. Yetişemedim. Yetişemedim. Boyalarım döküldü. Mor. Hmm. Yeşil. Ama az kaldı. Bu sefer başaracağız çocuklar. Ama siz de bana hiç hatırlatmadınız ki kapı var orada, dikkat et. Bak mor kapı. Şimdi gördüm, hemen nasıl açtım.
Mavi rampa. Tamam, bu sefer bitti, bitti, bitti. Bitti, bu sefer başardık. Mavi rampa. Ve geldik sonuna. Evet. Çocuklar, gökkuşağımız çok güzel oldu. Aferin bize. Evet sevgili çocuklar, bugünkü oyunumuzun sonuna geldik. Sizlerle birlikte renkleri öğrendik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Koskocaman öpüyorum. Bay bay.